Merhabalar efendim, nasılsınız?
Evet evet.
Efendim bugün de çok evet önemli bir projede birlikteyiz. Kadınların daha çok fazla oyunda olduğu, hatta daha çok öyle iç dünyalarını yansıtmış olduğu bir proje ekranlara gelmiş oldu. Neler söyleyeceksiniz efendim, söz sizde.
Ya çok şey söyleyemeyeceğim. Bu filmin çekim aşamalarında falan hep e, Serdar'la sohbetler ettik. Filmi çekerken de gittik geldik sete ama hiç konusunu anlatmadı. Öyle denk gelmedi. Şimdi ben de hiç merak ediyorum. Yedi tane kadın.
Evet, bir aradalar.
Merak ediyorum. En az sizler kadar meraktayım. Seyrettikten sonrasına bir bakalım diyorum.
Biz de merak ediyoruz efendim. Siz neler yapıyorsunuz peki? Uzun süredir görmüyorduk sizleri.
Ben tiyatro yapıyorum. Alevli Günler diye bir oyunumuz var. Ee, bunu daha önce oynamıştık on sene kadar. Şimdi kadro değişti. Ee, e, ne derler? Cem Davran'ın yerine Güven Kıraç, Yıldıray Şahinler'in yerine e, Levent Ülgen geldi. Oyunun oyunla devam ediyor işte. Turneler, bu İstanbul içi turne, yakın şehirlere gidip geleceğiz. Onun dışında bir şey yok.
Tüm hızıyla devam ederken bu arada efendim geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Bir trafik kazası geçirdiniz.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ee, sağlık durumunuz nasıl, iyi mi efendim?
On numarayım oğlum, gördüğün gibi.
Mükemmel. Bir de ben hani e, yapmış olduğunuz da bir açıklama yaptı. Biz tabii ki de doğru olduğunu söylemiyoruz ama e, haberler doğru dediniz. E, yapılan alkol muayenesi sonrasında da pozitif sonuçlandı.
Tamam, şimdi o konu, o konu e, e, kaza kötü bir şey. Kimsenin yapmaması lazım. Ama başa geliyor, başa gelen çekiliyor. Ve bundan da e, Erkan Yücel'in bir lafı vardır. Kıssadan hisse yüzde yirmi. Yani yüzde yirmiyi bile almak önemli, çok önemli. Yüzde yirmi iyi bir oran. Biz de bu yüzde yirmimizi aldık. Ve e, gençlere de bu konuda bir sürü şey söyleyebilirim. Bu benim için bir tecrübeydi. Gençler adına, büyükler adına, herkes adına. İyi ki birine vurmadık. Vesaire vesaire vesaire. Yani e, tabii ki bundan sonra böyle bir şey asla olmayacak. Beni göremeyeceksiniz. Olmaz. Ve biz dersimizi aldık. Her şey yerli yerinde şu an.
Büyük geçmiş olsun diyelim o zaman.
Eyvallah, teşekkürler.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Eyvallah, eyvallah.